Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymetli değerli izleyenlerimiz, ee, Mustafa Kutlu, değerli yazar Mustafa Kutlu'dan Sır e, hikayesinin bir hikaye kısmıyla karşınızdayım. Hoşuma giden bir hikayeyi sizlere anlatmak istedim. Ee, ve bu videodasınız. Beğenilerinize talibiz, yorumlarınıza talibiz. Onlar bizim için çok çok değerli ve mutmain edici diyorum. Ee, hoşuma giden bir sayfasını, iki üç sayfasını, dört sayfasını, hikayeyi yani tamamen sizlere aktaracağım. Bakalım, başlayalım o zaman kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, beğenileriniz, yorumlarınız bizler için çok çok önemli derken diğer taraftan kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bizleri de oldukça mutmain ve tatmin edersiniz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Evet, başlıyoruz. Cüzgülü. Başlık Cüzgülü. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi. Birinci çocuk bir değirmen kurmuştu. Parmak kalınlığındaki suya oluğa bağlamıştı. Su oluktan dökülürken çerçöp pervaneyi döndürüyor. Pervaneden zıplayan damlacıklar kirpiklerine dokunuyordu. Sonra çamurdan bir eşek yaptı. Eşeğin üzerine bir susam tanesi koydu. Bu ne dedim? Bu dedi ihtiyar adamın eşeği. Ya üzerindeki susam yanaklarını çukurlaştırıp beyaz dişleriyle güldü. O da buğday çuvalı dedi. Gözlerinden yayılan sevinç parıltısı başımı döndürmüştü. Ama ihtiyar adamı göremiyorum dedim. Gülüşü minnacık billur kırıntısı, billur kırıntısı kahkahaya dönüştü. Etrafına bakındı. Bana sezdirmeden bir parmak çamur kaptı. Ellerini arkasına sakladı. Sonra eşeğin ardına bir küçümen çamur dikti. İşte bu da ihtiyar amca deyip yüzüme baktı. O küçümen balçık parçasının içinde bir insan gizli olduğunu ima ediyordu. O zaman ben değirmene bir kez daha baktım. Düz damlı, çamur sıvalı, beyaz bir su değirmeni idi. Etrafında salkım söğütler, servi kavaklar, kuşburnular, alıç ağaçları. Yabani güllerin rahiyası arasından kendime yol açarak suya doğru yürüdüm. Dibinde beyaz çakılların par par yandığı duru, serin bir su. Dayanamayıp başıma çöktüm. Dayanamayıp başına çöktüm. Ayakkabılarımı çıkardım. Şalvarımın parçalarını çemberledim, çemreledim, içine girdim. Bir anda nane, yarpuz, çilek, kuş üzümü ve benzeri binbir koku, gün ışığı, güvercin kanadı, kuzu me- mele- melemesi, ceylan ürkekliği, arı vızıltısı, ale, alaimi semanın Alami semanın alayimin sela, semamın semanın yedi rengi içinde kalıverdim. Bir avuç su alıp yüzüme serpince zikir ilahileri her bir yönden boşalmaya başladı. Suya baktım ve çocuğun yüzündeki ifadeyi gördüm. Bu ifade yani orada hem saklı hem aşikar olan şey. Yani ezelden beri bildiğimiz bir şey. Sonra unutu, unuttuğumuz şey, unuttuğumuz o şey. Gülün yaprağı kokusu, rengi, gövdesi, dikeniyle bize anlattığı lakin bizde daha fazlası aslı olan şey. Çocukla birlikte değirmene girdik. İhtiyarın buğdayını öğütlemeye başladık. Taşlar arasına düşen her buğday tanesi bize dünyada başından geçen kısacık mesafe macerayı anlatıyordu. Ben de kendi hikayemi nakletmeye başladım. Şöyle ki, hani efendim beni bir dağda bulmuştu. Dizinin dibine oturtmuş, mübarek eliyle sırtımı sıvazlamış, kalp gözümü açmıştı. Sonra beni postalar, posta layık görmüştü. Ondan sonra neler oldu? Kitaplarda yazılıdır. Efendimin elini tutup da onun görklü nazarını tevarüs etmiş değil miydim? Hani nerede o baktığını gören bakış? Efendimin mübarek parmağını dilime sürtmesi ile hak söylemeye başlamış değil miydim? Hani nerede o ifade, o lisan? Vakta, vakıa sükût etmek daha bir yaklaşım alırken. Evet, neydi o celal, o nutuk? Etrafıma kesret halkası almış, kalabalıklar ağzımın içine bakar olmuştu. Güneşin göğsümün kıllarına nakşettiği beyazlık atlas u dilbalar, atlas u dibalar altına kirli sarıya evrilmişti. Bu ne tombul ve parlak yüz. Bu hanım eli parmaklar benim mi acaba? Ya bu seksen okkalık vücut? Değirmene kelebekler, tare, tarla fare, fareleri, nazlı üveyikler, çilekeş yük katırları, dul karı yetimleri, seferberlik kalıntıları, kabına sığmayan delikanlılar, yanakları yüz, yüz alması gelinler, borçlular, alacaklılar, alacaklılar, iyimserler, kötümserler, hastalar, sağlar, hatı, hırlılar, hırsızlar girip çıkıyordu. Çocuğun izniyle sağları bırakıp hastaları, işleri yolunda gitmeyenleri, yüzleri bir gün olsun gülmeyenleri, hırsızları, ipsiz sapsızları, kenarda köşede kalmışları, yıldızı kaymış küskünleri ben karşıladım. Yük altına girdim, dert edindim, gözyaşı sildim.
Ayak kiri temizledim, nas çektim, boynu büküklerin boynunu, kalbi kırıkların kalbini sağaltmaya çalıştım. Terimin damladığı topraklar en nihayetinde mis kokmaya başladı. Bir leylek gibi bir leylek gelip başımına yuva yaptı. Sövene dilsiz, dövene elsiz oldum. Mağrur kalbi yumuşattım. Elif haddimi dala çevirdim. O zaman çocuk benim elime de bir tutam çamur verdi. İkinci çocuk o nane kokulu suyun dağdan inip ovaya kavuştuğu yerde bir meyve bahçesi kurmuştu. Yedi cins elma, dokuz cins armut, bir o kadar vişne, kiraz, kayısı, ceviz yetiştirmişti. Kızılcıkların domur domur kırmızısı dallardan sarkıyordu. İncirlerden bal damlıyordu. Gelip geçenlerin, dertlinin dertsizin, yolcunun yolsuzun güpegündüz istedikleri kadar alıp yedikleri bu meyve bahçesine vardığında ikinci çocuk dut pekmezi kaynatıyordu. Avuç içi kadar bir toprak güvece bir miktar bula, bulanık su, su koymuş, bir saman çöpü ile karıştırıyor, bir yandan da güvercin altına üfleyip duruyordu. Selam verip yanına oturdum. Bana pekmez ikram etti. Şu bodur elmanın meyvesi kalbi kararmışlara, şu kara kiraz merhametten maraz olanlara, şu sulu şeftaliler ibadetten taatten beri duranlara. Evet. Şu zerdaliler muratlarına ermemiş, gün yüzü görmemiş şu ballı incirler de taattan beri duranlara, şu zerdaliler muratlarına ermemiş, gün yüzü görmemiş şu ballı incirler de ürün hırsından gözü dönmüşlere diye diye her ağacı ziyaret ettik. Ben dahi o parmak kalınlığındaki suyun kenarına ikinci çocuk ile birlikte saman çöplerini bu cevizdir, bu da kirazdır diye dikip durdum. Artık rüzgarın anlattıklarını anlıyor. Evet, artık rüzgarın anlattıklarını anlıyor. Karıncaların söylediklerini duyuyordum. Ağustos böcekleri kayısılar olgunlaşsın diye öterlermiş. Bunu da öğrendim. Ot biçtim, su suardı, su suardım. Bel belledim. Gecenin kara çadırı altında yıldızları saydım. Yaprakların, çiçeklerin, çimenlerin, böceklerin, suyun, havanın, toprağın, dağların, taşların, kurdun, kuşun üzerine çekilen örtüleri araladım. İçimin içinde sönüp küllenmiş ateşte bulunan o bir İçimin içinde sönüp küllenmiş ateşte bulunan o bir tek kıvılcım parladı. Aşkın alevi kalbin buzlarını eritti. Bu şifa bağının sahibi olan çocuk elveda deyip ayrılırken bana bir ufak saman çöpü armağan etti. Parmak kadar kuru, incecik bir saman çöpü. Üçüncü çocuk suyun ovayı bir baştan bir başa dolanıp geçtiği düzlükte bir şehir kurmuştu. Elindeki ucu sivri sopa ile toprağın üzerine çizgiler çekerek yolları açıyor. Bu yolların kenarında kimi kare, kimi dikdörtgen çerçeveler çizerek bahçeleri, bağları, çarşıları, dükkanları belirliyordu. Gecenin bir vaktinde şehre girdim. Sokaklarda ne bekçi vardı ne asker. Hiçbir evin kapısı kilitlenmemişti. Gece gündüz ahalinin üzerine rahmet yağıyordu. Her mahalle bir mektep, her fert talebeydi. Bilenler bilmeyenlerden mesul, güçlükler zayıflardan sorumluydu. Hastalar hastalıkları için üzülmüyor, sağlar sağlık sebebiyle kasıla kasıla gezinmiyor, gezinmiyordu. İnsanlıkların elinde para, mektupların üzerine pul yoktu. Kimse amir değildi ve memur da yoktu. Bu şehrin bir kapısından girip öbür kapısından çıkıncaya kadar bildiklerimi unuttum, unuttuklarımı hatırladım. Var olan varlığım yok olmuş, yoktan var edilmiş idim. Oradan bize tayyi mekan nasip oldu. Sarığımın arasına bir katmerli gül sıkışmış, onu yani ondan yayılıp duran rahiyayı o küçümen balçığa katıp parmak kadar saman çöpü ile karıştırdım. Bu ıssız dağ başına bu tekkeyi kurup çattım. O çocukların bakışlarından, gülüşlerinden, yüzlerinden, sözlerinden toplanıp gelen ne varsa hayatımın bu son cüzüne, o ak sayfanın kenarına nakışlandı. Esrarımın aslı budur, demiş Mustafa, Mustafa Kutlu yazar. Ee, hikayesinde, ne hikayesinde? Cüzgül hikayesinde. Kıymetli değerli izleyenlerimiz, umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Ormanla iç içe bir kitap videosuyla daha karşınızdaydık. Ee, gezerek oldu bu sefer. Hava şartlarından dolayı şeyleri kaldırmışlardı.
E, oturul-, oturulacak alanlar kaldırmışlardı. Yağmur yağıyor diye. E, biz de dolayısıyla e, elimizde telefon şeklinde inşallah çok fazla titremeden halletmişizdir bu yes yeni videomuzu. İnşallah güzel bir sonuç ortaya çıkar, video ortaya çıkar. Ee, ve faydalanacağınız bir video olmuş olur. Ve benim de faydalanacağım bir video olmuş olur inşallah. Ee, ilerleyen zamanlarda yine anlamlandırma ihtiyacına gittiğimiz bir video olur inşallah. Cüzgülü videomuz buraya kadardı. Denizin eşliğinde inşallah şöyle bir görüntü alaraktan videomuzun sonuna denk gelelim.